Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda size çok önemli piyasa haberleri vereceğiz. Dolar T L'ye bakacağız, borsaya bakacağız. Grafikler üzerinde önemli seviyeler var. Bu seviyeleri size göstermemiz lazım. Özellikle dolar T L'de bir sıkışma var ve bu sıkışma kırıldığı zaman nereye gider? Borsa önemli bir noktayı geçmiş gözüküyor. Bu noktadan sonra borsada işler nereye gider? Bunu da grafik üstünde cevaplamaya çalışacağız ve döneceğiz. Ondan sonra çok önemli iki kurumdan uyarı var. Piyasada işlem yapan, dolarda, altında, borsada mutlaka yatırımcılık yapan arkadaşlarımızın F E D'den ve I M F'ten gelen bu uyarıları dikkate alması lazım. Bunları anlatacağım size ve en önemlisi de şu dolar T L arkadaşlar. Dolar T L'yi etkileyecek önemli temel veriler var. O zaman sırayla gidelim. Dolar T L'den başlayalım. Dolar T L'yi etkileyen temel verilerle başlayalım. Daha sonra grafiğine bakacağız zaten. Grafikte önemli bir sıkışma bölgesini göstereceğim size. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, doların değerini belirleyen en önemli olay tabii ki Türkiye'deki enflasyon. Bu enflasyon ne kadar yükselirse lira değer kaybediyor ve yatırımcılar da dolara talep geliştiriyor. Şimdi Türkiye'deki enflasyona baktığımızda bunu zaten bu kanalda bir buçuk iki yıldır anlatıyorum. Yapısal sorunlarımız var. Dışa bağlı bir üretim varken, ithalatçı bir kafa varken dolar T L'nin kimse kalıcı olarak düşmesini beklemesin diyoruz. Ama bir de bakın geçtiğimiz videoda işaret ettiğimiz turizm gelirlerinin düşecek olması, burada İngiltere'nin, Fransa'nın, Rusya'nın Türkiye'ye turist göndermemesi büyük sorun. Başımızı ağrıtacak, cari açığı olumsuz vuracak diyorduk. Bir etki de arkadaşlar üst üste geliyor, geldi mi de bu meret. O da şu, yine buna işaret etmiştik. Emtia fiyatları arkadaşlar, yani bizim endüstride kullandığımız emtia fiyatları küresel manada yukarıya gidiyor. Sadece Türk imalat sanayini değil, bütün dünyayı etkiliyor. Dolayısıyla demirdi, bakırdı, petroldü, bütün bunların yukarıya doğru gidecek olması haliyle Türkiye'de de girdi maliyetlerini yukarıya çekeceği için enflasyonu yukarı çekecek. Geçtiğimiz videolarda bakırın rekor kırdığını söylemiştim. Bakın bu videoda da demirle ilgili haber vermek istiyorum. Neden diyeceksiniz? Demirde vadelilerin tonu iki yüz yirmi altı dolar seviyesini görerek arkadaşlarım gerçekten büyük bir rekora imza attı. İşte bakırdı, demirdi. Hep bir ay iki ay önceden abonelerimize söylediğimiz emtialardaki bu fiyat artışı fırtınası işte karşımıza çıkmaya başladı. E ne olacak arkadaşlar? Bu girdileri kullandıkça Türk ekonomisinde de enflasyon yukarı, lira aşağıya, dolar yukarı doğru bir denklemle ne yazık ki karşı karşıya geleceğiz.
O zaman şimdi bir de dolar T L'deki e, sıkışmadan bahsetmiştik. Grafiğine bakalım. E, grafik üstünde konuşmaya devam edelim. Değerli arkadaşlarım, dolar T L'nin grafiğine baktığımızda sekiz yirmi beş seviyesinin kritik olduğunu söylüyoruz. Avrasya Yatırım nokta com'da da günlük olarak bu yorumları yapıyoruz ve diyoruz ki sekiz yirmi beş seviyesinin altına geçilmesi halinde, dikkat edin, grafikte sol aşağıdan sağ yukarı çizdiğimiz çok kısa vadeli bir yükselen trend var. Orası e, aşağıya doğru kırılırsa E, simetrik bir üçgene benziyor zaten. Dolarda bir sıkışma alanı var da derken işte bu karşınızdaki üçgeni kastediyorduk. Ve sol aşağıdan sağ yukarı çizilen o kısa vadeli yükselen trend kırıldığında da e, burada hedef, formasyon hedefi olarak yedi doksan beş karşımıza geliyor. Yani sekizin altındaki o eğik çizginin ucu yedi doksan beşe geliyor. Eğer sekiz yirmi beşin üstüne atmaya çalışırsa da arkadaşlar burada sekiz altmış üç, sekiz altmış dört gibi en üstteki çizgide bir formasyon hedefi gösteriyor. Dolarda teknik görüntüyü gördünüz. Burada sekiz yirmi beşin yukarı ya da aşağı doğru geçilecek olması önemli. Ama beni ümitsizliğe sokan nokta şu. Değerli arkadaşlarım, geçen hafta Amerikan işsizlik verileri geldi ve bu veriler beklentilerin altında olduğu için burada Amerikan tahvillerinin faizlerinin yukarıya doğru gitmeyeceğine dair bir izlenim oluştu. Dolayısıyla Amerikan faizleri yukarı gitmeyecekse de bundan e, güçsüz bir dolar karşımıza çıktı ve güçlenen borsalar karşımıza çıktı. Şimdi bakıyorum on yıllıklara, bir yetmişlerden arkadaşlar an itibariyle bir elli sekizde falan e, işlem görüyor ki e, dönüp baktığımızda e, bu bir kırk sekize kadar da bir düşüş gösterdi. Şimdi bakın bir yetmişten Amerikan on yıllığı bir kırk sekize geriliyor ama Türkiye'de bana mısın demiyor dolar. Yani Amerikan on yıllığının düşmesi aslında Türkiye'de dolar T L'yi de aşağı çekmesi lazım. Ama bir türlü teknik yorumda da dediğimiz gibi o sekiz yirmi beş kritik seviyesini aşağıya doğru bir türlü kıramıyoruz. İşte bu hiç hayırlı değil arkadaşlar. Yarın bu on yıllıklar tekrar yukarıya çıktığında bu ne demektir? sekiz elliye sekiz altmışa formasyon hedefinde göstereceğimiz noktalara doğru bir çıkış gerçekleşebilir. Bunu söylüyor. Bir de borsaya bakalım. Borsaya tabii bu güçsüz Amerikan verisi yaradı. Faizlerin düşmesi, on yıllıkların faizinin düşmesi yaradı arkadaşlar. Ee, özellikle Dow dahil diğer borsalar da e, haftaya olumlu bir başlangıç yaptı. Dow'un future'ları daha doğrusu arkadaşlar. Ve Borsa İstanbul'da kritik bir nokta olan bin dört yüz ellinin üstüne attı. Bir de onun grafiğine bakalım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yatay e, kırmızı çizgilere biz direnç diyoruz. bin dört yüz elli direnci geçildi arkadaşlar. bin dört yüz elli önemliydi. Neden? Yukarıda bin beş yüz seksene e, üç kere deneme var. Görüyorsunuz bin altı yüz seviyesine doğru yaklaşan Ocak'ta, Şubat'ta ve Mart'ta hareketler var. Bunların geri çekilme noktası da aynı zamanda bin dört yüz elli. O yüzden kritik bir bölge. Şimdi bu bin dört yüz ellinin üstüne altmış olması şu manaya geliyor. bin beş yüz ve bin beş yüz sekseni potaya sokacak arkadaşlar. Elbette ki şartımız ne? bin dört yüz ellinin üstünde borsanın tutunması lazım. Eğer tutunursa bin beş yüz, daha sonra da bin beş yüz seksen hedef olarak gözüküyor. Teknik görüntüler böyle arkadaşlar. Bir de önemli iki ikaz var. Şimdi bu ikazları da e, mutlaka e, bir şekilde yatırımcının kulağına küpe etmesi lazım. Her ne kadar işte e, borsada bin dört yüz elli üstünde kalırsak işler iyi gider falan diyoruz ama dikkatli de olmak lazım. Neden? E, Amerikan Merkez Bankası F E D, Amerikan finansal sistemindeki mevcut duruma ilişkin değerlendirmelerinin yer aldığı Finansal İstikrar Raporu'nun Mayıs iki bin yirmi bir sayısını yayınladı geçen hafta. Ben burada çok uzatmayacağım. Önemli noktaları, bilmeniz gereken noktaları size arz etmek istiyorum. O da şu değerli arkadaşlar. Diyor ki geçen yıl Kasım ayında yayınlanan son rapordan sonra bu yana riskli varlıkların fiyatlarının genel olarak daha yükseldiğinin altını çiziyor ve şunları söylüyor. Kısa vadeli finansman piyasaları artık normal şekilde işliyor olsa da bazı banka dışı finans kuruluşlarındaki yapısal kırgınlıklar, kırılganlıklar stres zamanlarında finansal sisteme yönelik şok, şokları artırabilir diyor, uyarıyor. Burada bizi ilgilendiren önemli kısma ben değinmek istiyorum esas. O da şu, diyor ki uzun vadeli hazine getirilerinin son birkaç ayda arttığı ancak tarihsel standartlara göre düşük kaldığı görülmüştür. Yüksek varlık fiyatları kısmen devam eden e, düşük hazine getirilerini yansıtmaktadır. Yani bizim tahvillerde bir getiri olmadığı için dönüp borsadır, alternatif piyasalardır yukarıya gidiyor diyor. Ve hemen arkasından bilmemiz gereken nokta şu, şunu söylüyor. Diyor ki bununla birlikte bazı varlıklar için değerlemeler hazine getirilerini hesaba katan ölçüler kullanıldığında bile tarihsel normlara göre yüksek kalıyor. Bu durumda varlık fiyatları risk iştahının azalması durumunda önemli düşüşlere açık olabilir diyor. Yani Türkçe tercümesi şu: hazinenin getirilerini bile hesaplayıp kıyasladığımda borsaydı, oydu buydu. Dikkat edin diyor, fiyatlar çok yukarı gitti. Yarın öbür gün diyor bu bir bıçak gibi kesildiği anda paldır küldür aşağı iner. Bunu işaret ediyor.
İkinci uyarıyı da Uluslararası Para Fonu I M F yapıyor. Burada I M F'in başkanı Kristalina Georgieva e, hanımefendi bir yorum yapıyor. Diyor ki yeni tip koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında sağlanan politika desteğinin, yani hükümetlerin bastığı paraları söylüyor arkadaşlar, çok dikkatli bir şekilde geri çekilmesi gerekiyor. Dünyanın yüksek faiz oranlarına şimdiden hazırlık yapması lazım diyor. Bakın burada çok önemli bir şey. Neden? Dolar T L'ye baktığımda diyoruz ki Amerikan on yıllık faizleri eğer yukarı giderse bir türlü sekiz yirmi beşin altına inmiyor bizde. on yıllıklar aşağı gitmesine rağmen. Eğer bu bir de yukarı giderse demiştim arkadaşlar, kur bizde yukarıya çok sert hareket edebilir. İşte aynı uyarıyı bir şekilde I M F Başkanı da yapıyor. Eninde sonunda bu faizler yukarı gidecek diyor. Çünkü bu para çekildikçe faiz yukarı gidecek. Para kıtlaştıkça faizi yukarı çekecek diyor. Ve şu cümleleri kullanmış. Muhtemelen yükselen faiz oranlarına hazırlanmamız gerekiyor. Özellikle A B D faiz oranlarını izlemek önemli. Çünkü orada önemli bir hareket var diyor. Gerçekten de dolar T L'yi etkileyen ana e, gerekçelerden birisi de Fed'in kararları arkadaşlar ve e, bu kararlarda kendini Amerikan on yıllıklarda e, vücut bulmuş şekilde gösteriyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, faizlere dikkat edeceğiz. Gelen açıklamalar Merkez Bankası, özellikle Amerikan Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar bizim için önemli olacak arkadaşlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.